Merhaba. Beni hatırlamadın mı?
Unutmak mümkün mü? Niye seni gönderdi? Ne istiyor?
Burada olduğundan haberi yok. Kendisi benim evde. Sabaha kadar içip sızdı.
O zaman sen ne istiyorsun?
Mutlu olmanızı.
O tren dört yıl önce kalktı.
Çünkü ne olduğunu bilmiyorsun. Dört yıl önce beraber gidecektiniz. Ama Aziz'in sana kötü bir şey yapmasından korktu. Seni sevdiği için yaptı bunu yani.
Sevmediklerinde ne yapıyor acaba?
Bak dün gece sana Aziz'in ne kadar tehlikeli biri olduğunu gösterdi.
Gitmem için bunu yaptı tabii.
Elbette. Bak o ailenin hepsi zır delidir. Ve Kartal sana zarar gelsin istemiyor.
Kendisi nerede demiştin?
Benim evde. Onu senden başka hiç kimse hayata geri döndüremez. Seni hala çok seviyor.
Beni ona götürebilir misin?
Onun için buradayım zaten.
O zaman gidelim.
Hadi.
Allah kahretsin.